Ekim ayı yaklaşırken kalbinin en derinlerinde tarif etmesi zor bir kıpırtı duyuyorsun. Bu his tıpkı uzun zamandır kapalı duran ağır bir perdenin rüzgarın hafif dokunuşuyla yavaşça aralanmasına benziyor. İçinden geçen bu his sana çoktan gelmesi gereken ama bir türlü yüzleşemediğin bir gerçeği fısıldıyor. Sen farkında olmasan da bu gerçeğin gölgesi hayatına çoktan düşmüş durumda. Bu gerçek hayatında derin izler bırakmış, zaman zaman sana güç verip seni ileriye taşımış. Ama çoğunlukla kalbini yoran birine dair. İşte o kişi sen fark etmeden sessiz adımlarla hayatından uzaklaşmaya başlıyor. Bazen bu uzaklaşma bir mesajına geç cevap vermesiyle kendini gösteriyor. Bazen gözlerindeki bakışın değişmesiyle, bazen de seninle eskisi kadar konuşmamasıyla. Küçük ayrıntılar aslında büyük bir kopuşun işaretini veriyor. İlk başta bu sana büyük bir kayıp gibi görünebilir. İçin sıkışabilir, boğazına bir düğüm oturabilir. Kendine neden diye sorabilirsin. Ne yaptım da böyle oldu? Ya da benim eksikliğim neydi? Gibi sorular zihnini kemirebilir. Ama biraz daha derinlere bakmayı başarırsan bu gidişin aslında sana sunulmuş görünmez bir armağan olduğunu göreceksin. Çünkü hayat çoğu zaman bizim göremediğimiz tehlikeleri, fark edemediğimiz zincirleri bizden daha önce fark eder. Biz cesaret edemediğimiz için bırakamadığımız bağları kader bizden alır. Bu bir ceza değil, bilakis bir korunmadır. Evren bazen seni kurtarmak için vazgeçemediğini senden alır. Çünkü o yükle kendi ışığını görmen mümkün değildir. Onun yokluğunda kendini eksik hissedeceğini düşünebilirsin. Kalbinin boş kalacağını, günlerinin anlamsız olacağını sanabilirsin. Fakat zamanla fark edeceksin ki onun gidişi nefesini hafifletiyor, kalbine yıllardır hissetmediğin bir huzur kazandırıyor. Onun varlığı aslında sadece senin yanında olmakla kalmıyordu. Beraberinde görünmez yükler, çözülemeyen düğümler, senin ruhunu sıkıştıran gölgeler de taşıyordu. Ve o gittiğinde sadece kendisi değil, o gölgeler de hayatından çıkacak. İşte o an anlayacaksın ki bazı insanlar sadece kısa bir süreliğine hayatımıza girer. Onlar birer yol arkadaşı değil, birer öğretmendir. Görevlerini tamamladıklarında gitmek zorundadırlar. Kalışları uzun sürmez çünkü sana bırakmaları gereken dersi bırakıp yollarına devam ederler. Ve işte Ekim ayı tam da bu gerçeği idrak etmen için bir dönüm noktası olacak. Onun yokluğu yıllardır seni aşağıya çeken zincirlerden birinin çözülmesi anlamına gelecek. İlk günlerde bu sana bir yalnızlık gibi görünebilir. Çünkü alışkanlık haline gelen bir varlığın yokluğu insanın içini ürpertir. Ama unutma, boşluk asla sadece boşluk değildir. Her boşluk yeni bir doğumun eşiğidir. Tıpkı toprağa düşen bir tohumun çürümesi gibi. İlk bakışta kayıp gibi görünür ama aslında yeni bir yaşamın başlangıcıdır. Bu kayboluş içindeki gücü yeniden hatırlaman için sana gönderilmiş bir işaret olacak.
Anılar sık sık kapını çalacak. Bir şarkı duyduğunda yüzü gözlerinin önüne gelecek. Belki bir kahve kokusunda onunla yaşadığın anılar canlanacak. Belki yürürken yanından geçen bir yabancının tavrı sana onu hatırlatacak. Hatıralar bazen özlemle, bazen acıyla kalbini yoklayacak. Ama dikkat et. O hatıraların arasında sadece güzel anılar değil, seni inciten kırgınlıklar, yaşadığın hayal kırıklıkları da çıkıp gelecek. Ve işte o an fark edeceksin ki seni en çok yoran şey aslında onun varlığı değil, yanında taşıdığı o ağır yüklerdi. O gittikten sonra yükler de kaybolacak. Ve sen yıllardır hissetmediğin kadar hafif, huzurlu ve özgür hissedeceksin. Kalbinin en sessiz köşelerinde hissettiğin boşluk aslında seni yeniden kendinle buluşturan kutsal bir alan olacak. Çünkü onunla beraber susturduğun sesin Ekim ayında yeniden konuşmaya başlayacak. Ertelediğin hayallerin, görmezden geldiğin arzuların, uzun zamandır sakladığın özlemlerin tekrar canlanacak. Ve sen yeniden kendine ben ne istiyorum diye sormayı hatırlayacaksın. İşte o an kaybın aslında bir kurtuluş olduğunu anlayacaksın. Çünkü bazı bağlar çözülmeden biz kendi ışığımızı göremiyoruz. Hayatına giren herkes bir mesaj, bir ders taşır. O kişi de sana kendi mesajını verdi, kendi dersini bıraktı. Şimdi yollarınız ayrılmak zorunda. Bu ayrılığa direnmek sadece kalbini yıpratır. Ama kabullenmek sana güç verir. Çünkü kabul ettiğinde göreceksin ki bu gidiş aslında seni ileriye taşıyan bir armağandır. Kader bazen bizi korumak için yanımızda kalmasını istediğimiz insanları bizden uzaklaştırır. Bu süreçte kalbin acıyabilir, gözlerin dolabilir. Ama bil ki bu acı geçici bir köprüden başka bir şey değildir. Ve o köprüden geçtiğinde seni daha güçlü, daha dengeli ve daha özgür bir sen bekliyor olacak. Evet, belki defalarca düşündün. Neden ben diye sordun. Neden hep benim hayatımda böyle şeyler oluyor dedin. Ama cevabı düşündüğünden daha basit. Senin ışığın artık daha büyük bir yaşamı çağırıyor. O kişi senin yanında kalsaydı seni kendi sınırlarına hapsetmeye devam edecekti. Senin büyümeni, özgürlüğünü kısıtlayacaktı. Evren bunu bildiği için istemesen bile sana bir iyilik yapıyor. Bu yüzden suçluluk hissetmene gerek yok. Kendini pişmanlıkla yıpratma. Çünkü bu ayrılık senin hatan değil. Bu ayrılık ruhunun kendi potansiyeline kavuşmasının işaretidir. Bazen vedalar sessizdir ama o sessizlik ardında büyük bir lütuf taşır. Onun gidişiyle birlikte kalbinde biriken gölgeler çözülmeye başlayacak. İlk günlerde zorlanabilirsin.
Ama her yeni sabah göğsünde taşıdığın ağırlığın biraz daha hafiflediğini fark edeceksin. Gözlerin yeniden umutla bakacak, ruhun yeni ihtimalleri kucaklamaya hazır hale gelecek. Tek yapman gereken şey kalbini açık tutmak ve içindeki ışığa güvenmek. Çünkü senin ışığın seni asla yarı yolda bırakmadı, bırakmayacak. Şimdi senden bir şey istiyorum. Ruhunun güçlenmesi, bu mesajın enerjisini hayatına çekebilmen için yorumlara şu cümleyi yaz. Aydınlığa doğru attığım her adım beni gerçek benliğime yaklaştırıyor. Bu cümle sadece kelimelerden ibaret değil. Yazdığında görünmez bir kalkan gibi seni saracak. Kalbini koruyacak, önüne çıkacak yeni fırsatların kapısını aralayacak. Evrenle yaptığın gizli bir anlaşma gibi olacak. Yaz ve inan. Çünkü bu sözün titreşimi seni ileriye taşıyacak. Ekim geldiğinde o kişi yavaş yavaş hayatından kaybolacak. Arkasında sessizlik, yarım kalmış cümleler ve belki de kapanmamış defterler bırakacak. Ama sen kalbinin derinliklerinde biliyorsun ki bu seni kırmak için değil, seni yükseltmek için oluyor. Zamanla fark edeceksin. Kalbin daha hafif atıyor, gözlerin daha özgür bakıyor. Ve aslında bu ayrılık düşündüğünden çok daha büyük bir armağan. Çünkü evren seni sandığından daha fazla koruyor. Yalnızlık korkusu seni sarabilir ama bil ki yalnızlık her zaman boşluk değildir. Bazen yalnızlık seni kendi gerçeğinle buluşturan en güçlü öğretmendir. Başkalarının desteği olmadan da ayakta kalabileceğini göreceksin. Çünkü senin gerçek gücün kimsenin gölgesinde değil, kendi ruhunun derinliklerinde saklı. Ve işte o zaman onsuz da yoluma devam edebiliyorum dediğinde içinde tarifsiz bir rahatlama doğacak. Çünkü gücün asla başkasının varlığına bağlı değildi. Senin gücün daima kendi ışığından geliyor. Her yeni gün sana daha fazla güven verecek. İlk zamanlarda acı verse de zamanla anlayacaksın ki kaybettiğini sandığın şey aslında seni kazanman için gitmişti. Onun yokluğunda sen yarım olmayacaksın. Tam tersine kendi bütünlüğünü bulacaksın. Kalbinde açılan boşluk, kendi sevgini, kendi değerini yerleştirmek için açılan özel bir alan olacak. Artık kimsenin gölgesi seni tanımlamayacak. Kendi ışığınla yolunu aydınlatacaksın ve bu hayatında yaşayabileceğin en büyük özgürlük olacak. Ekim ayında yaşanacak bu ayrılık büyük bir armağan taşıyor çünkü bu süreç sonunda kendi gücünü yeniden hatırlayacak. Kendi ışığını yeniden göreceksin. Geçmişe üzülmek yerine önünde açılan yeni yolları kucaklamayı öğreneceksin. Ve bir gün geriye dönüp baktığında kalbin sana şunu söyleyecek. O kişinin gitmesi gerekiyordu. Çünkü ben yeniden doğmak için hazırdım. O anda içinde tarifsiz bir huzur büyüyecek. Çünkü hiçbir kayıp seni özünden uzaklaştıramaz. Sen her zaman ışığın yolundasın.